Evet arkadaşlar, bölüm sorularını Kocaeli Üniversitesi İlitam Bölümü Arapça iki kitabının ikinci ünitesi bölüm sorularını yapıp bu üniteyi bitiriyoruz inşallah. Evet, birinci soru. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili terkiplerden hangisi izafet terkibidir? İzafet terkibi yani isim tamlaması arıyoruz. Afetül adli, adaletin afeti, adaletin zararı, afeti nedir? Meylül vülati. Evet, vülat yani valinin çoğulu. Tabi burada valiler demeyeceğiz. Yöneticiler, idarecilerin sapmasıdır. İdarecilerin haktan, adaletten sapmasıdır. Adaletin afeti. Adaletül adl. İşte burası bir isim tamlamasıdır arkadaşlar. İzafet terkibini diyordu bize. Cevap A şıkkı. Diğerine bakalım. Ta, turasu. Meçhul yapalım. Ekilir, dikilir el eşcaru. Ağaçlar. Burası müzari fiil el eşcar arkadaşlar naibu faildir. Ala dıffetey en nehri. Dıffeteyin nehri. Nehrin dıffe yaka demek arkadaşlar. Kıyı. Nehrin iki yakasına, iki tarafına, nehrin iki kıyısına ne yapılır? Dikilir. Dıffeteynidir bu. Ancak burada bakın dıffetey nehri deseydi izafet tamlamasıydı. Eğer onun altını çizseydi. Buradaki dıffetun, dıffetani, dıffeteyni e, muzaf bir kelimedir. Muzaf olduğu için sondaki nun düşmüştür arkadaşlar. La tesik ve seka yesiku. La tesik güvenme. Kime? Bimen. Ol bir kimseye ki yemdahake. Medaha yemdahu. Yemdahuke. Evet. Yemdahuke. Seni methedene, övene. Fi vecike. Yüzüne karşı. Seni yüzüne karşı, karşı övene güvenme diyor. Burada da yemdahuke arkadaşlar ne var? Medaha yemdahu övüyor. Bunun faili tahtında hüvedir. O kişi kimse. K de burada fiile bitişen zamirdir. Mansup muttasıl zamir onun mef'ulü konumları. Yani fiil fail mef'uldür arkadaşlar bu. Fiil fail mef'ul. Burada da meçhul fiil naibu fail var. El hurru e, pardon e, hür desek o zaman hürriyet şiddetlidir deriz. El harru. El harru ısı sıcaklık şedidun arttı. Burada müpteda haber var. Yeşteddu arttı. El berdu soğuk fişşitay kışın soğuk artıyor. Yeşteddu iştedde yeşteddu şiddetleniyor, artıyor. Burada ne var arkadaşlar? Fişşitay burası da mef'ulün fihtir. İzafet terkibi A şıkkında var.
Aşağıdaki cümlelerden altı çizili kelime gruplarından hangisi manevi izafettir? Manevi izafeti arıyoruz arkadaşlar. Lafzi izafette ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbeh kelimeni görürsek bileceğiz ki lafzi izafet. Ente sen kimsin? Mürşidi, benim mürşidimsin. İlel hayır, hayra götüren, iyiliğe götüren mürşidimsin. Evet, bak mürşid kelimesi nedir? Muzaf, ye burada muzafın ileyhtir. Benim mürşidim. Bu manevi izafettir. Kad meza geçti. Mazi fiilin başına geldiği zaman kat kesinlik anlamı. Kesinlikle geçti. Zaman, zaman. Kâne olan, yuba'u satılan, fihir rakik. Rakik böyle incelik, zerafetin, güzelliğin satıldığı, yani daha doğrusu böyle yumuşaklığın, hani o naifliğin olduğu o zaman geçti diyor. Burada bir e, izafet yok zaten. Bi'tu, ben sattım. Umleti, dövizimi. Evet, fi yevmi. Umle de mesela burada arkadaşlar benim dövizim anlamında. Muzaf, muzafın ileyhtir. Ya burada muzafın ileyhtir. Fi yevmin, bir gündeki en enirtefa'a irtifa'a, evet, en irtefa yükseldi. Ne esiru, fiyatın yükseldiği günde dövizimi sattım diyor. En burada e, mazi fiilin başına gelmiş. Bazen oluyor. Normalde müzarinin başına gelir ama mazinin başı. Burada şimdi fiil olduğu için enne diyemeyiz arkadaşlar. Peki burada fiil fail var. İzafet yok. Haulâi onlar, ihvani benim kardeşlerim. Nasıl? El mühezzebun. Mühezzebun. Benim edepli, ahlaklı, terbiyeli kardeşlerim. Bak burada da şey var. Aynı mürşidi gibi. İhvan, muzaf, ni burada muzafın ileyhtir. Bu da şey. E, bu da manevi izafet. Benim mürşidim, benim kardeşlerim. İkisi de arkadaşlar hem A hem D'de manevi izafet var. El münkiru billah. Bak burada lafzı izafet var. El münkiru billah. Allah'a, Allah'ı inkar eden. Evet. Yehabu el mevte. Habe yehabu arkadaşlar. Habe yehabu böyle korkar. Allah'ı inkar eden el mevte. Ölümden korkar. Ölümü istemez.
Evet, burada iki A ve D olması lazım. Artık cevaba bakmak lazım hangisini yapmışlar. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi muzaftır? Ata'a yuti'u, ata'a yuti'u, uti'u ben itaat ediyorum. Kime? Valideyye, anne babama. Valideyye'deki ye anne babaya geliyor. Yani benim anne babama. Aslı bu nedir arkadaşlar? Valideynidir. Val, valideyni. Şimdi valideyn iki valid, yani anne baba diyoruz. Anne baba. Buna şimdi benim annem babam gelmesi için y zamiri getiriyoruz ya. Hani validi dediğim zaman benim babam. Bak y zamiri getirdik. Bu y zamiri geldiği zaman arkadaşlar valideyn burada muzaf olduğu için nun düşüyor. Ne oluyor burada? Bak bir bu kelimedeki y bir de zamir olan y geliyor. İşte o zaman valideyye şeklinde söylüyoruz. Anne babama. Daha kime itaat ediyorum? Ve cemi'e muallimeyye. Ve cemi'e. Şimdi bu da mesela ve cemi'e mualliminedir bu. Muallimine. Öğretmenler. Buradaki benim öğretmenlerim y zamiri geleceği zaman muzaf olan muallimideki nun düşüyor. Muallimeye. Anne babama ve bütün öğretmenlerime itaat ediyorum. Evet. Buradaki utuyu bir kere izafet terkibi değil, fiildir arkadaşlar. Zira'ayye iki kolum. Meftuletan. Evet, iki kolum meftul. Ne anlamda kullanmış? Acaba bir sözlüğe bakmam lazım. Bükülmüş. Sağlam anlamı da var arkadaşlar. Sağlam, dayanıklı. İki kolum dayanıklıdır. Meftuletan. Evet, burada zaten muz, e, ziraiye'de mesela isim tamlaması var da meftuleten haberdir. Zira burada muzaf. Ziraun ziraanidir. Ziraani ziraaye. Yani nun düşüyor burada. Ye ziraaye. İki kolun meftuletan haber olarak geliyor burada. Saadetni bana yardım etti. Fi vakti şedait. Fi vakti şedait. Zor zamanlarda. Ne zaman? Zor zaman. Vakti şeda. Evet. Buradaki vakit muzaftır. Cevap C şıkkı. Teyakkaztu. Uyanık oldum böyle ihtiyatlı. Ala hini üzünil müezzin.
E, müezzinin kulağına. Şimdi normalde burada hin muzaf el e, üzün muzafın ileyhtir. Muzafın ileyhtir. Ama aynı zamanda üzün muzaf da oluyor. Muzaf da oluyor. El müezzin muzafın ileyh. Ama hem muzaf hem muzaf ileyh olduğu için o yüzden arkadaşlar herhalde e, onu kabul, yani iki tane cevap olamayacağına göre e, muhtemelen sadece tek muzaf olanı soruyor. Es-sülüç karlar fevka kımemil cibal dağların zirvesinin üstündedir. Fevka zarftır zaten. Mef'ulün fihtir. Sülüç burada e, nedir arkadaşlar? Müpteda. Ha, burası pardon e, ne olarak geliyor arkadaşlar? Şibih cümle haber olarak geliyor. Şimdi bu fiil cümlesi olmadığı için e, sülüç burada müpteda, fevka şibih cümle haber mahallen merfudur. Fevka muzaf, kımem muzafın ileyh, kımem muzaf, el cibal muzafın ileyhtir. Evet, üzün dediğim gibi arkadaşlar hem muzaf hem muzafın ileyhtir. Ancak burada e, muzafın ileyhte olduğu için demek ki o yüzden C şıkkını kabul eder diye düşünüyorum. Cümlesindeki boşluğa gelebilecek en uygun muzaf. En-Nil min atfali hemen anladınız değil mi arkadaşlar? Nehrun Nil. Nil nehri min atvalil enhar. Nehirlerin en uzunudur. En uzun nehirdir. E şıkkı. Peki en uygun muzafın ileyh. Fil hücreti. Fil hücreti. Odada var. Öne geçmiş şibih cümle mukaddem haber. Var anlamı çıkıyor. Odada mevcut, mevcuttur. Var. Ne var? Hizanetanidir. Buradaki muzaf olduğu için nun düşüyor. Hizaneta iki dolap. Nasıl iki dolap? Demek ki burada muzafın ileyh gelecek arkadaşlar. Muzafın ileyhin cer olduğunu biliyoruz değil mi? O yüzden A'yı eledim. Cer değil. Cemiletani raf eledim. Kübra bu bir dursun. Meli'etun bil veya meli'eten bil kütüp kitaplarla doludur. Şimdi burada e, meli hizaneta meli'eten meli'etun. E, şimdi bunu diyebilmem için arkadaşlar buradaki hizanetani nun gelmesi lazım. Hizanetani meli'etun bil kütüp olurdu o zaman. Ama bu şekilde muzafın ile olamaz. Evet, doğrusu kütübün olacak değil mi? Hizaneta kütübün, kitapların iki dolabı.
Gibi oluyor ama yani iki hani kitap dolusu iki kitaplık, kitap dolusu iki kitap, iki dolap var odada. Kitap olan iki dolap var. Kübra, burada kübra gelmez. Çünkü kübra sıfattır arkadaşlar. Muzafın ileyh sıfattan olmaz arkadaşlar. Kübra sıfattır. Sıfattan da muzafın ileyh olmaz. Aşağıdaki izafetlerden hangisine muzaf marifedir? Muzafın marife olduğunu anlayabilmemiz için muzafı ileyhe bakacağız. Kavaimu tavileti kaviyetun. Evet, muzaf, muzafile, tavile, masa. Masanın ayakları, destekleri, destek noktaları artık ayakları, kavaim. Kaviyetün güçlüdür, kuvvetlidir. Buradaki kavaim muzaf, tavile muzaf ileyhtir. Tavile muzaf ile eliflamlı geldiği için kavaim burada marife olarak kabul ederiz. A şıkkıdır. La tetekellem konuşma min kabli en tüfekkira. Fekkere yufekkiru en tüfekkir. Düşünmeden konuşma diyor. Burada zaten bir izafet yok. Şahedel hadis. Olayın iki şahidi. Olayın iki şahidi. Hadiran nedir? Ee, olayın iki şahidi geldi. Hadiran hazırdır, geldi. Olayın iki şahidi. E, burada da şey, burada da el hadis muzafın ileyhtir. Şaheda, şah, e, şahidani, şahidun, şahidani nun düşmüştür. Bu da marifedir. Bu da doğru. Evet, doğru olması lazım. Çünkü el hadis e, elif lamlı geldiği için bu da marife olarak kabul edilir. Tesurul avasif. Sara yesuru hareketlendi, canlandı arkadaşlar. Böyle kabardı, canlandı. El avasif fırtınalar şiddetlendi, arttı, hareketlendi. Burada zaten fiil fail var. Thiyabu haririn ipeğin e, elbisesi, ipek elbise galiyetun pahalıdır. Thiyab müpteda, galiye haberdir arkadaşlar. Thiyab burada muzaf, harir muzafın ileyhtir. E, ancak harir nekre geldiği için siyab da burada nekre olarak kabul edilir. Evet, burada A ve C olması lazım. Bakmak lazım hangisini kabul etmiş.
Aşağıdaki cümlelerde yer alan izafetlerden hangisi tür bildirir? Tür. Bakalım. Eklamut telamiz. Eklamut tela. Telamiz gayrimunsarıftır. Normalde cerri kabul etmez ancak istisna olarak elif lamlı gelirse kabul ediyordu. Öğrencilerin kalemleri mefkudetun kayboldu. Kalemler gayri akil olduğu için haberi müfret müennes geliyor. Öğrencilerin kalemleri kayboldu. Burada eklamut telamiz isim tamlamasıdır. Manevi, manevi izafet var. Muallimul medrese okulun öğretmenleri müştekûne işteka yeşteki müştekûn şikayet ediyorlar. An kılleti ravatibihim maaşlarının az olduğundan şikayetçiler. Muallimul medrese muallimunedir. Muzaf olduğu için sondaki nun düşmüştür okulun öğretmenleri. Makaidu cildin. Evet, deri koltuklar. Tür işte burası. Makbuletün nedir? Daha çok kabul görüyor. Daha çok insanlar tercih ediyor. Buradaki koltukların, sandalyelerin ne olduğunu, türü nedir arkadaşlar? Cildin, deriden, makaidu cildin. Aslında bu makaidu min cildin, deriden yapılmış koltuklar. C şıkkı türünü. Kat la efafiku onaylamıyorum diyor. Neyi? Efkare nasin. Ha, buradaki kat müzarif ile geldiği için bazen. Bazen onaylamıyorum, onay vermiyorum. Efkare nasin, insanların fikirlerini. Yecibu gerekiyor ala kadetil ehzab parti liderlerine. Kade komutan, buradaki anlamıyla lider. İzâ feşilu başarısız olduğu zaman neyi gerekiyor? En yanserifu bırakmaları, ayrılmaları gerekiyor. Kadetel ehzab burası nedir arkadaşlar? İzafet tamlamasıdır, isim tamlamasıdır. Ee, Kadetil ehzab ala harfi cenazun. Kade muzaf, el ehzab muzafın ileyhtir. Orada bir tür yok. Aşağıdaki cümlelerde geçen izafetlerin hangisi muzafın zamanını? Burada da zaman soruyor. Leyse li benim yoktur. Zemilül amel iş arkadaşım yoktur diyor. Zaman yok burada. Lem üseccil kaydetmedim. Bir medresetil etfal çocuk okuluna ba'du henüz kaybetme, kaydetmedim. Seccele yüseccilu kayıt yaptırmak, kayıt etmek. Burada da zaman yok. Asdikaul umreti umre arkadaşları la yensune unutmuyorlar. Ba'dahum ba'da birbirlerini unutmuyorlar.
Buradaki izafet umra arkadaşları. Çocuk okulu, iş arkadaşı. Lem eşterik, lem eşterik katılmadım fi riyadetil ahad. Evet, pazar e, sporuna. Bu. Sporun zamanını bize e, gösteriyor arkadaşlar, bildiriyor. Pazar günü olduğuna, pazar riyadetil ahadi. Pazar sporuna. Buradaki sporun e, zamanı hangi zaman? Pazar günü arkadaşlar burası. Bilatel beyti, evin falyansı, fayansı arkadaşlar. Miner ruham. Miner ruham. Nedenmiş? Mermerden. Ruham mermer. Evin fayansı mermerden. Bilate değil. Özür dilerim, yanlış söyledim. Bilatu müpteda. Bilatul beyt. Bilat muzaf, el beyti muzafın ileyhtir. Evin falyansı. Burada da mesela türünü sorsaydı evin falyansı mermerden, türü bu. Mesela ne diyebilirdi? Bilatun miner ruham veya bilatur ruham, mermerden falyans, fayans. dokuz. Aşağıdaki yargılardan hangisi muzaf için yanlıştır? Muzaf için. Başına lam-ı tarif gelmez. Doğru. Tenvin almaz. Doğru. İrabı cümledeki fonksiyona göre değişir. Doğru. Yani cümlede müpteda ise raf alır. Mef'ul ise nasb alır. Cemi müzekker salim ise sondaki nun düşer. Doğru. Marifedir. Yani evet doğru marifedir ancak muzaf her zaman marife olacak diye bir şey yok. Eğer muzafın ileyh nekre ise o zaman muzaf e, nekre olur arkadaşlar. Yani doğru bir şey ama mesela her zaman mı marife? Yani marifelik özelliği alır. Evet, başında elif lam gelmediği için. Mesela tenvin alabilir mi? Alamaz. Tenvin alamaz. Muzaf alamaz yani. Muzafın ileyh alabilir. Ama muzafın ileyhin tenvin aldığı durumda da o zaman muzafa nekre deriz. Aşağıdaki yargılar hangisi muzafın ileyh için söylenemez? Bakalım muzafın ileyh için. Başına lam-ı tarif gelebilir. Doğru. Tenvin alamaz. Hayır, tenvin alabilir. Bu yanlış. Yani muzafın ileyh tenvin alabilir. Tekerrür halinde hasfedilebilir. Doğru. Marife gelebilir. Doğru. Nekra gelebilir. Evet doğru. Gelebilir. Gelebilir. <clears throat> Cevap B olacak. Başka var mı? Yok. Burada da zaten cevapları vermiş arkadaşlar. Evet. dokuza ne demiş? B. altıya A demiş. dokuz. Buna B demiş. Tenvin almaz. <clears throat> Muzaf, yani muzaf tenvin alabilir mi? Hayır, yanlış söylemiş ya. Muzaf tenvin almaz. E doğru. Yani tenvin alabilir mi o zaman? Hayır. Burada bir yanlışlık var arkadaşlar. O yanlış bence. Marifedir. Evet, marife olur ama marife gelebilir. İlla hep marife olacak diye bir şey yok. Nekre de gelir. Yani muzaf ile nekre gelirse muzaf nekre kabul edilir. Zaten nekre kabul edildiği için muzafın sıfatını da nekre olarak getiriyoruz. altıya ne demişti? C. altı A yedi C. altıya bir daha bakayım. A, C'ye demedi mi? Hmm, altı A. Evet, zaten bunu söylemiştik. Ama burada da var yani. Burada da muzaf marifedir. Şahidani. El hadis muzafi elif lamlı geldiği için buradaki e, şahide tesniye marif olarak kabul ediliyor. Peki arkadaşlar, bu üniteyi de bu şekilde bitirmiş olduk. Üçüncü üniteyi de inşallah müsait bir zamanda anlatmaya çalışacağız. Ondan önce bir okuma parçası var. Onu da inşallah bir sonraki videoda e, tercüme edelim. Peki, Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.